Bir doğa harikası. Kimse buranın fotoğraflarına Konya demez. Vadisiyle, dağlarıyla, tepeleriyle, yeşil alanıyla ve en önemlisi şelalesiyle çok önemli bir merkez. Yürüyüş yolları, otoparklar ve yeni sosyal tesislerle burası çok önemli bir alana kavuşmuş oldu.
Çok güzel, çok hoşuma gitti. Eskiden de geliyorduk buraya. Şu anda çok iyi, çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başkanım Allah razı olsun sizin gibi belediyecilikten. Biz eskiden çok taşların arasından geliyorduk. Şimdi çok güzel olmuş. Çoluk çocuk herkes geliyor, ailecek geliyor. Çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Yukarılardan bakıyorduk, şimdi içeride geziyoruz artık. Çok hoşuma gitti yani. Ya ilk defa bu yapılışını ilk defa görüyorum. Çok hoşuma gitti yani. İyi, güzel olmuş.
Ben 6-7 senedir gelmiyordum. Ama çok güzel bir düzenleme olmuş. Yani gerçekten harika.
Buradan Konya Büyükşehir Belediye'mize, Hadim Belediye Başkanımız Hadimoğlu'na çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir manzara, çok güzel bir doğa. Burayı yani bir ilçemize, bir Konya'mıza kazandıkları için çok teşekkür ederiz. Biz çok memnunuz. Allah da onlardan memnun olsun inşallah. Çok memnunuz yani belediyemizden. Çok teşekkür ederiz yani. Buraya başka bu doğayı yani başka kimse kazandıramaz. Çok güzel bir katkı yapmışlar. Çok güzel bir doğaya yani harika bir şey kazandırmışlar. Şu gördüğünüz gibi şu yatırımlar yani çok güzel bir yatırım yani.
Bence dışarıdan gelenler de kesinlikle gelmeli çünkü su, yani insan bir şehirde durduktan sonra cidden doğaya karışası var. Bence çok güzel bir yeri var. Yani özellikle yaptıkları yerler olsun, çay yeri cidden çok güzel bir konumda ve kesinlikle gelmeleri lazım bence. Ve cidden çok düşünerek yapılmış ve güzel yapılmış bence. Şahsen ben tercih ediyorum yani. Öğrenciyim ben. Yani böyle yerlere gelmek cidden güzel oluyor. Özellikle bir yerleri görünce insanın zihni de açılıyor. Bence çok güzel. Bence çalışmalar çok güzel. Çok tebrik ediyorum ona. Devamını bekliyoruz inşallah.
Düzenlemeler valla ilk defa geldiğim için çok bir şey diyemiyorum ama özellikle şu köprü çok güzel olmuş. Yürüyüş yolu çok güzel olmuş. Keşke biraz daha şelaleye yaklaşabilseydik. Ama onun haricinde tabii mutlaka düzenlemeler devam edecektir ama bu hali bile efsane olmuş diyebilirim yani.
Vallahi çok güzel buldum. Ben Aydın Kuşadası'ndan geliyorum. Gezmek için geldim. Hem bayram ziyareti hem hasta ziyareti diye. Gelmişken de bir gök şelalesini görelim dedik. Ama çok güzel, beğendim. Belediye çok güzel yerler yapmış. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok güzel buldum. Güzel yani. Yer şahane, gezmek güzel, piknik alanları güzel. Güzel yerler yapmışlar yani. Belediye başkanımıza sağ olsun. Teşekkür ederim.
İstanbul'dan geliyoruz. Çok güzel buldum. Biz başka şelalelere gittik. Kurşunlu Şelalesi, Düden. Bence hiç eksik kalır yanı yok. Çok güzel bir şelale. Güzel düzenlemeler de yapılmış. Tebrik ediyorum yani, çok güzel olmuş. Beğendim.
Valla bir daha ilk kez geliyoruz kızım ya. Valla çok hoşumuza gitti. Çok güzel yapmışlar. Allah razı olsun yapanlardan. Çok güzel. Allah razı olsun. Belediyelerimiz iyi çalışıyor. Daha ne olsun.
Burayı ziyaret ediyoruz işte. Çok güzel buldum. İyi güzel. Yalnız ben korkuyorum. Bu köprüden korktum ben. Daha ben ilk defa geldim. Çok güzel beğendim yani. Çok güzel. Görülmeye değer yani.